yarı bilim kurgu yarım tarihi olarak o resmedilenlerde bizim el yazması eserlerde gördüğümüz domuz dişli, bilmem neli, şirin gibi görünen, gelin kıyafetli falan olan şeylerin aslında cinnilerle alakalı sayfa sayfa altı yüz yedi yüz sene evvel yazılmış kitaplarıyla beraber şu anda Hollywood bile inceliyor, film yapıyor. Bunların bu kadar gerçekçi oluşunun genetiğimizde, kuyruk sokumundan, topraktan bize gelen bilgide ve ateşle yaratılışımızla alakalı sırlar olduğunu görünce Kur'an'ın bu ayetleri de bize hitap ediyor diyecekler.
Yani daha bilinmeyen o kadar çok şey hiç beklemiyor.
Böyle bir giriş beklemiyordun değil mi Türker abi?
Yani estağfurullah, yani o manada söylemiyorum.
Şunun için söylemiyorum, bak şunun için söylüyorum.
Hani işi bu boyuta taşıyarak evet.
Abi bu bakımdan önemli. Yoksa hani niyet ettim reytinge cinleri konuşalım.
Evet.
Bugün reytingi arttırmak için alın, içeriden biri olarak söylüyorum. Büyüyle alakalı program yap. Namazın en güzel şekilde kılınışını anlatsın birisi. Reytingleri düşer. Sihir büyüyü anlat, mevzu patlar.
Oo, acayip tıklanıyor onlar.
Tabii.
Ama bizim amacımız o değil.
He, rüyada dinozor gördüm nasıl olur?
O olmadığı için.
Böyle bakarsın. Ne alakası var? Görmüşse gör. Bana ne? Başka bir şey de görse beni ne alakadar eder? Şimdi cin meselesine gelelim. De ayrıca geldik.
Evet.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın peygamberidir. Ama kendisi alemlere gönderilmiştir.
Alemlere.
Alemlere gönderilmiştir. Rahmeten lil alemin. Yani ondan önceki hiçbir zat, ondan önceki hiçbir zat bu statüye, böyle bir makama sahip değildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, dikkat edin, alemlere gönderilmiştir değil. Yani alemlere gönderilmiş peygamber değil sadece. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş peygamber.
Hmm.
Çok orijinal bir cinni hikayede anlatacağım size hadislerden. Gözler böyle açılacak. Sadece o bölümünü alıp birbirlerine tıklayan insanlar olacak. Olsun. Güzel bir şey olacak.
Eyvallah.
Aktaracağım size. Evet. Buradan bir şey çıkıyor bize. Hangi aleme, hangi evrene, hangi nereye girersen gir, orada bakın bu sözümü lütfen seyircilerimiz çok dikkatli dinlesinler. Şu cümlemi çok dikkatli dinlesinler. Yazık olur yoksa. Hangi aleme nüfuz ederlerse etsinler. Bak şimdi Allah'ın tecellisini demiyorum, dikkat edin. Allah'ın insana anlatmak için insanca kurgulanmış, bak Allah'ın insanca kurgulanmış muhakkak bir reçetesini, bir formülünü bulacaklar. Yani bir insan hangi alemde olursa olsun, O alemi kendisine verilen birikimle çözebilme kabiliyeti verilmiştir. Hele bize Efendimiz'den sonra bu gelen e, insanlığa bu tamamen özel olarak verilmiştir.
Hazreti İnsan.
Sebep, Efendimiz alemlere rahmet olarak gelmiştir. Tüm alemlerde Efendimizin rahmet izini Allah kazımış ve oraya koymuştur. Peki Efendimizin özelliğine bozulmamış fıtrat, ruh ve beden bunu dengede yaşayan, zayıfından kuvvetlisine, fakirinden zenginine, kadınından erkeğine, latif cisimlisinden en kesifine kadar hepsini kuşatan, tam olması gereken yerde bozulmamış insan. İnsan bozulmadığında o bozulmamış fıtratıyla her şeyi yapabilir.
Allah kendi nurundan üflemiş sonuçta, değil mi?
Çok güzel. O nurun en kamil haline Muhammed demiş. İsminde Allah koymuş. Bir başka bir şey daha var. Bozulan insanın da bozmayacağı bir şey yok. Atomların içine kadar girer. İşte şu an nükleer enerji. Nükleer santralde yaparsın. İnsanları helak etmek için nükleer bomba da yapabilirsin.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bozmak için işte bu insanın alemlere rahmet olarak gelen peygamberin fıtratı üstünde ve içinde olduğunu bilerek hareket ettiğinde mahlukat ve mevcudat adeta biz bu insanla yürürüz diye Allah'ın emrinde o insanı arar ve bekler halde. İnsanlık bekliyor diyoruz, alemler onu bekliyor. Diğer kötülük yapanlar da her ne kadar alemler onu sevmese, kahrı için, helaki için Allah'a yalvarsa da belli bir sürede kıyamet kopana kadar da onlar işini yapıyor. İşte bu işleri yapması için insanın ilmiyle, fikriyle mücadele ederken ona yardımcı olan kuvveye melek kuvveti, rahmani kuvvet diyoruz. Bunları yaparken yine Allah'ın izniyle yapıyor ama Allah'ın iznini alıyor. Siz bu çayı verdiniz, ben bu çayı sizin elinizi yakmak için kullanıyorum. Ha. Yine sizin verdiğiniz çay bu. Bunun hesabını veririm ama. Kayıtları da alınıyor. Öyle mi? Buna da dikkat edin bu tabirime. Allah'ın karşısındaki bir kuvvet değil. Ama diyoruz ki Allah'ın kuvvetini kötü yere kullananlara da şeytani diyoruz.
Şeytan.
Bunlar da cinnileri kullanıyor. Melekleri kullanamıyor.
E, bazen öyle bir anlatılıyor ki Allah'ın karşısındaki kuvvet gibi koyuyorlar değil mi onu yani?
Hocam Türker,
Tanrı iblis gibi diyorlar hani tam karşısında. Halbuki öyle bir şey yok.
yani bu işte pagandan gelen, e, Hristiyanlıktan bize üflenen şeyler bunlar.
Heh.
Asla ama asla Şeytan, ya dünya, evren, kenan evren, bilmem kaç milyar ışık yılı, kainatın hepsi şeytanla dolsa Allah Teala'ya bir zararı yok. Hepsi mümin olup secde etseler Allah Teala'ya bir yararı yok. Bunu sizin programda bir kere daha söylemiştik.
Evet, evet, evet.
Hatırlarsınız.
Hatırladım.
Şunu arz edeceğim şimdi. Bakın burası önemli. Cin nedir? Tamam anladık hocam, çok iyi anlattın. Ya sen bizim cinlere anlat diyecekler. Cin nedir? Cinler yalın ateşten halk olunmuş. Şeytanla mayaları aynı olan, fakat şeytan değildir. Şeytanla mayaları aynı olan Allah'ın bir halkıdır. Hayvanları yarattığı gibi, bitkileri yarattığı gibi. Bunların içerisinde şubeler var, kanatlı olan kuşlar var, yerde sürünen. Bunun gibi bir zümredir yarattığı. Aynı bunun gibi nasıl bir tahta kurusunun bile on üç bin çeşidi vardır diyorsun. on altı bin, yirmi bin arı içerisinden sadece bir arının bal yaptığını söylüyorsun. Nasıl çeşitleri varsa, hepsi orduysa cinlerin de çeşitleri var. Yılan gibi olanı var, kedi gibi olanı var, yüzü hınzır gibi olanı var, kuyruğu maymun gibi olanı mış, boyu uzun gibi gö- görüneni var. Kendi aleminde mesela gulyabani, minare boyludur. Göründüğü kişiye küçük gibi görünüp sonra onu üstüne çıkarak öldürürmüş. Anlatır. Kara basanı var, beyaz basanı var, al basanı var. Çeşit çeşit var. Abari diyeceksin. Ya kardeşim niye bu kadar korkuyorsun ki? Bağırsaklarındaki mikropları saymaya kalksak yemek yiyemezsin.
Tabii.
Yani bu var.
Doğru.
Hani var da inceleme diyorsun. Şimdi bu var. Ve bu şey, bunlar da insan gibi mi? Hayır. İnsan topraktan yaratıldı. Bunlar latif. Bilinen özelliklerini konuşuyoruz şimdi Kur'an'da. Yalın ateşten yaratılmış. Ayeti kerimeyle sabit. Tamam. Başka ne özelliği var? Güçsüzler.
Güçsüzler. Kork.
Bakın şimdi ama dur.
Heh, tamam peki.
Çünkü güçsüzler. Ve enerjileri çok düşük aslında.
Hmm.
Ama hocam sen böyle diyorsun da yani buradan oraya hemen gidebiliyorlarmış. Burada adamı yetiştiriyorlarmış. Amerika'da adam oturuyor, Avustralya'dan haber veriyor. Ki Avustralya, Amerika çok da uzak gibi. Neyse yani işte Moskova'dan haber, o da değil, Bering'den geçer. Neyse yani uzak yani uzak.
Evet.
Uzak yerden çok çabuk. E, elektrik de öyle. Sinyal de zayıf. Arkadaşlar cinniler bize göre zayıf. Bir file göre zayıflar ama o frekans aralıkları düşük olduğu için hızlı şekilde hareket etmeleri o yüzden oluyor. Yani ağır vasıta değiller.
Evet.
Daha çabuk intikal oluyor. Mikrop da zayıf. Küçücük gözle bile göremiyorsun ama oradan işte bulunduğu yerle alakalı nüfuz ediyor. Mikrop örneği vermem çok iyi oldu.
Pratik gidelim, şöyle beş on sayfa atlayalım. Kaşınmadıkça bir adam, belasını aramadıkça cinlerin seninle hiç işi olmaz. Sen git falanca yerde, buradan efendim içki fışkıyı al. Git olmayacak bir yerde caminin duvarına. Orada otur. Bir icraatta bulun, sonra e niye böyle oldum diye. <laughs> Ya aranmadıkça olmaz yani.
Aramadıkça yani.